Yaklaşık 39 yıllık bu işin ustası değil artık uzmanı olduk. Turşu ve şalgam. Yazın biliyorsunuz meydan kök falan dediğimiz bizim konumuz bugün şalgam ve turşu. Turşu suları. Yaklaşık 6 karışım yaptık ve gribe çok iyi geldiğini hatta pandemide de bir etkisi de oldu. Karışım içinde tamamen doğal hepsi. Limon, nane, sarımsak, sirke, turşu suyu. Artı bir de buna şalgam suyu eklediğimiz zaman çok güzel öyle bir şey veriyor. Tat ve faydalı. Bildiğiniz gibi hepsi tamamen doğal. Sarımsak antibiyotik. Özellikle grip ve halsizlik, vücut kırgınlığına olduğu zaman bunu iç abi demir, bir saat sonra demir gibisin. Acur dediğimiz kıte bizim burada kıte derler. Dışarıdan gelenler mesela acur derler. Acurumuz var, domatesimiz var, süs biberimiz var, salatalık turşumuz var, lahana var, kırmızı, beyaz lahana ve daha karışık turşularımız da var. İsteğe göre de turşu da yapıyoruz. Hoş geldiniz. Diğer arkadaşlar geliyor mu?
Evet, aşağıdalar şimdi geliyorlar.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Harika.